Herkese merhaba. Şimdi sizlere zona hastalığına bağlı ağrıların tedavisinden bahsedeceğim. Zona hastalığı özellikle küçük yaşlardayken su çiçeği geçiren hastalarda ilerleyen dönemlerde yaş ilerledikçe ağır bir hastalık atlattıktan sonra veya stresli bir durum yaşadıktan sonra vücudun herhangi bir bölgesinde, daha çok göğüs bölgesinde ve karın bölgesinde olmakla birlikte kaşıntılı, içi su dolu veziküller olarak karşımıza çıkan bir cilt hastalığıdır. Bu dönemde özellikle ağrı, yanma, karıncalanma gibi semptomlar oldukça fazladır. Bu dönem ne kadar iyi tedavi edilirse edilsin bazen hastalarımızda kronik ağrı karşımıza çıkmaktadır. Dirençli bir ağrı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunların tedavisinde özellikle radyofrekans tedavileri, epidural enjeksiyonlar ve hatta ağrı piline kadar varan oranlarda ciddi bir şekilde ağrı tedavisi yapılmalıdır. Bazen bu tür hastaları şöyle yurt dışında tanımlandığı da bilinmektedir. Hastalar o kadar rahatsız olurlar ki tüm cilt lezyonları geçse bile hasta üzerine dokunmakla veya bir atlet giymekle bile o kadar bir rahatsızlık ve ağrı duymaktadırlardır ki bu nedenle ev içerisinde kendini hapsetmekte ve çıplak dolaşmaktadırlar. Bu nedenle bu tür hastaların ağrıları oldukça fazladır ve şiddetlidir. Bu nedenle bu hastaların tedavileri geciktirilmeden ciddi bir şekilde yapılmalıdır. Herkese ağrısız sağlıklı günler dilerim.